Oğlum ben bir şey fark ettim. Bakın Roblox'ta Roblox işte V P N'le gidiyorum işte. Ay tövbe. <laughs> Neydi? Voleybol efsaneleri oynuyordum. Bir an bir şey fark ettim. Zıplayınca ayarlı diye bir tane tuş var. Ona tıkladım. Pişman oldum. Altı Süper Kahraman filminde Baymax'in şey yumruk atıyordu ya. Blalalala. Tövbe estağfurullah. Ay çok iyi ya. Bunu ben çok seviyorum. Blalalala. Puf. Blalalala. <laughs> Çok iyi ya. Ona dönüştüm. Adam bir zıpladı, bale çekti resmen. <laughs> Ben de o, o zaman bir blalalala, oğlum bu Baymax blalalala yapıyor dedim. <laughs> Böyle bir şey fark etmek nedense çok hissiz geldi ama neyse. <laughs> Aklıma cross. <laughs> Aklıma bir şey geldi de.